Sizi tanıyabilir miyim?
Merhabalar, hoş geldiniz. Mustafa Sevgiç ismim.
Mustafa Bey, ne iş yapıyorsunuz?
Şu an e, kiralama işi yapıyoruz. E, oto kiralama da var, skuter motorlardan da var, bisiklet kiralaması, A T V, karavan kiralaması da yapıyoruz. Şu an için ağırlıklı olarak A T V'ye yoğunlaştık.
Şu anda Aksaray'a gurbetçilerimiz gelmeye başladı ve gurbetçiler tarafından özellikle A T V çok tercih edilen bir araç olmaya başladı. Evet. Şu anda A T V kiralığı ne kadar kiralama?
Şöyle, e, şu anda A T V'yi biz saatlik olarak kiraya veriyoruz. Çünkü A T V'ler biraz daha e, ulaşımdan ziyade eğlence aracı olarak tercih ediliyor. E, İnsanlar e, bizden kiralayıp üç saat, beş saat arazide, doğada, Aksaray'ın keşfedilmemiş yerlerini, e, gizemli yerlerini gezip dolaşıp geliyorlar. Saatlik olarak şu an ücretimiz dört yüz T L. Yani geçen sene de dört yüz üç yüz elli T L'den veriyorduk. Aslında bu sene daha zam yapmadık. Büyük C C'li A T V'ler tercih ediyoruz. Ee, su soğutmalı. Yani insanlar arazide gezerken onları e, yarı yolda bırakmayacak. E, genelde iki bin yirmi dört iki bin yirmi üç model hepsi. O şekilde fiyatlarımız.
Peki hobi olarak mı biniyorlar genel olarak?
Eğlence amaçlı. Tabii ki de yani e, evet, yani tercih ediliyor çünkü e, yani şehrimizde e, çok fazla insanların böyle sosyal aktivite yapabilecekleri e, olanak olmadığı için e, safari turları yapıyoruz biz genelde.
Çok tercih ediliyor mu peki Aksaray'da?
E, gruplara özel de veriyoruz, bireysel olarak da veriyoruz. Firmalara özel de e, kampanyalarımız var. O şekilde de veriyoruz. E, yani çok eğlenceli ve farklı bir eğlence e, stili. İnsanlar bununla gezi yaptıkları zaman çok keyif alıyorlar ve yani Aksaray'da böyle yerler var mıymış deyip e, bunları oralarda fotoğraflayıp anılarına ekliyorlar. Ve Aksaray'ın tanıtımına da katkısı oluyor bunların. Çünkü bu A T V'lerle safari turu yapan insanlar paylaşımlar da yapıyorlar. Ondan gören insanlar, aa burası nereymiş, Aksaray'da böyle yerler var mıymış falan e, diye geri dönüşümler oluyor bize.
Peki A T V'ler sadece arazi alanlarında mı sürülebilir, kullanılabilir?
Yok değil. Sadece arazide e, kullanılacak diye bir şey yok. Şehir içinde ulaşım aracı olarak da kullanan çok insan var. E, E, işi için kullananlar da var. Yani bununla bağ bahçesi olan insanlar e, gidip e, oradaki ihtiyaçlarını da giderebilirler. Arkasına römork takıp e, ta, bir şeyler taşımak için de kullanabilirler. Geçen yıl e, bir tatsız olay yaşandı. E, düzgün kullanmayan birkaç tane arkadaşımız yüzünden valiliğimiz şehir merkezinde, Kafeler Caddesi'nde ve sadece e, çarşı içerisindeki şey, caddelerde A T V girişini yasakladılar.
Trafik yoğunluğu olan yerlerde yok.
Trafik yoğunluğu olan yerlerde evet oraya girişleri yasaklandı. Yani aslında bizim için biraz da iyi oldu. Çünkü çok yoğun olan yere girmelerini biz de istemiyoruz. Yani en ufak bir kazaya sebebiyet vermesinler diye.
Teşekkürler.
Sürücüleri uyarıyoruz, dikkatli olsunlar. Yani hem A T V sürücüleri, hem motor sürücüleri, hem araç sürücüleri de. Yani e, trafikte bu tarz araçları artık herkes benimsesin yani.
Peki siz sadece kiralama mı yapıyorsunuz, satın, satıyor musunuz?
Yok, satış yok bizde, sadece kiralama yapıyoruz. Satış yapan e, arkadaşlarımız var. E, A T V'lerde iki tane e, sınıf var. Bir motosiklet olarak geçenler var ruhsatta. Bir de e, traktör olarak geçenler. Bunlar mini traktör, yol tipi traktör olarak geçtiği için traktörleri de B sınıfı ehliyet kullanabildiği için bunları B sınıfı ehliyette olan herkes kullanabiliyor.